Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz böyle bayrak kırmızısı denilen çok çok canlı bir kırmızının kenarına olacak. Yazmam dediğim gibi kırmızı, koyu kırmızı bir yazmam var. Renklerim de koyu kırmızı, acı yeşil ve krem. Şimdi yapacağımız modelimiz bir sıralı oya modeli olacak. Kırmızı yazma genellikle çeyizlerde bir tane ya da iki tane muhakkak olan bir renk. Kırmızı yazmaları çok yakışan bir model yapacağız şimdi inşallah sizlerle birlikte. Yapımı zor değil hanımlar ama bir sıralı oya modeli birazcık bizi uğraştırabilir ama sonucu da eminim değecektir. Şimdi ben buradaki renklerimi hazırladım. İğnem bu şekilde bir iğne oyası iğnesi. Ucu küt bir iğne kullanıyorum. Buradaki yazmam pamuklu bir yazma. Bunun markası yok hanımlar. Ama eğer dökümlü bir yazma olsun derseniz Cenk ve Reyhan'ın tek renk yazmalarını alabilirsiniz. Onlar çok daha dökümlü. Ama bunu da şöyle görmeniz açısından birazcık şöyle göstereyim. Bakın bunlar pamuklu olduğu için birazcık daha böyle tok duran yazmalar. Eski yazmalardan öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki renklerimi hazırlamıştım. İplerimin numaralarını vereyim hemen. Çizmeli marka krem rengim yedi yüz on iki. Bu bayrak kırmızısı, yani çok canlı kırmızı olarak geçen renk çizmelinin altı yüz yetmiş. Ve böyle bir acı yeşilim var. Ee, bu yeşili de çok seviyorum. Koyu renklerin, e, koyu, koyu renk yazmaların içerisinde çok güzel duran bir renk. Bu da altın başak bin dört bunun numarası da. Şöyle göstereyim, bin dört. Tek renk yazmalarınızda bu tarz bir koyu renk çok güzel durabilir hanımlar. Şimdi ben yeşil kısımlarına başlayacağım. Yani tabanında yazmamın kenarlarını yeşille zürafalarımı hazırlayayım. Hemen modelimize geçelim. Evet, şimdi modelimizi hemen buradan başlayalım. Taban zürafalarımı yeşille hazırladım ben. Ee, üzerindeki modeli de gene yeşille başlayacağım. Önce buradan ipimizi tutturuyoruz. Sıkı bir şekilde yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve buradan bir tane şöyle minik bir pırpır yapıyorum. Yanına da hemen gene bir tane daha aynı boyutlarda şöyle pırpır yaptım. Buradan aşağıya iniyorum. Yandaki gözlemenin içerisine batarak Aşağıya doğru indim. Ve buradan devam edeceğim. Arada beş tane zürafamız olacak. üç, dört ve beş. Bakın arada beş tane zürafam var. Altıncıya şimdi geri döneceğim. Ve buradan pırpırlarımı oluşturuyorum. iki tane. bir ve iki. Tekrar yandakine geleceğim. Evet, iki, dört, beş, altıncıya geri döneceğiz. Evet hanımlar, bakın bu şekilde yeşil kısımlarımı ilerliyorum. Evet hanımlar, tabanları birazcık ilerledim. Şimdi bu arada beş tane gözlememiz vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun üçüncüsüne gelip krem rengimle ipimi tutturuyorum. Ve buraya şöyle üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. Bakın üç tane pırpırımı yaptım. Buradan hemen kesiyorum. Bunu da dipten alabiliriz. Bu şekilde şöyle bir tane daha yapalım. Üçüncüye geleceğim. İpimi de bu şekilde atıyorum. Ben paylı bırakıyorum biraz üzerini kolay yapabilmek için. Bir iki ve üç. Evet, bunları da hemen tamamlayayım. Şimdi kırmızıyla olan kısmımıza geçelim. Evet hanımlar, birazcık modellerimi ilerledim. Bakın buraya kadar. Şimdi buradan hemen kırmızı rengimle bu iki tane gözlemem vardı, pırpırım. Bunların ikisini birlikte toplayıp buraya bir düğüm atıyorum. İpim de bu tarafa geçiyor. Şimdi buradan bunun içerisine önce bir tane pırpırla başlayacağım. Sonra hemen yanına minik minik gözlemeler yapacağım. Dört tane. Üç ve bu da dördüncüsü. Evet, dört tane buraya gözlememi yaptım. Şimdi <clears throat> tekrar ipimi sol tarafa alıyorum ve buradan ipimi atlatıyorum. Eksiltme işlemleri yapacağız. Baş kısma pırpırlarımızı yapıp daha sonra burayı üç, iki, bir şeklinde de eksilteceğiz. Yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Bir yandakine ve bir tane daha yandakine şöyle. İpimin arka kısmını düğümledim ve buradaki gözlemelerim de küçük olunca e, geçirirken birazcık zor oluyor. Bakın üç tane kaldı. Şimdi buradan tekrar ipimi atıyorum. Evet, ipimi atıyorum şöyle. Pırpırımı yaptım. iki ve bir yapacağım burayı. iki, tekrar pırpır yapıyorum bir tane.
Kenar pırpırlarımız olacak böyle. Ve bir. Evet, bakın böyle. Buradan da ipimi kesiyorum. Şuradaki fazlalığımı da alayım. Bakın onu unuttum ben şimdi. Böyle modelimiz birazcık şöyle yan tarafa doğru duracak hanımlar. Şimdi tekrar buradan başlayalım. Yeşil olan kısımda şöyle bu pırpırlarımın ikisini toplayarak düğümümü attım. Hemen pırpırımı oluşturacağım. Yanına da dört tane gözemesini. üç ve dört. Evet. Tekrar ipimi başa doğru alıyorum sol tarafa. Buradan şöyle kenar pırpırları yaparak eksilteceğim. üç, iki, bir şeklinde. Buradaki gözlemelerimi ben çok küçük tutmuşum. Dediğim gibi iğnem biraz zor geçiyor. Kenarda beş tane pırpırım olacak yani. Bu eksiltme işlemlerini yaptıktan sonra.
Bir tane kaldı. Onun için de şöyle tepesine çıkıp hemen pırpırımı yaptım. İyice sıkılaştırıyorum. Model biraz yan duracak dediğim gibi. Şurada bu zaten kendiliğinden yan duruyor. Neden? Ee, buradan pırpırımızı yapmaya başladık. Kenar taraflara yaptık ya şuradaki gözlemelerimizi. Direkt kendiliğinden modelimiz sağ tarafa doğru meyilli oluyor. Hemen buradan kesiyorum fazlalıklarımı. Bunu da en dipten alabilirim. Bakın şöyle yakından göstereyim. Çok güzel bir görüntüsü var hanımlar. Şimdi ben buradaki diğer modellerimi de tamamlayayım. En son haliyle tekrar birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın en son bütün modellerimi tamamladım. Çok çok güzel duran bir model. Yapımı da oldukça keyifli. Ben bu tarz modelleri çok beğeniyorum. Çok güzel duruyor gerçekten. Şimdi bu modeli kolaylıkla yapabilirsiniz hanımlar. Bakın taban kısmımız tek pırpırın üzerine olsaydı bu kadar burasını rahat yapamazdık belki. Tabanda iki tane pırpır kullandık burada. Bir de burayı ben kesmedim. Bakın ipimizi böyle alttan yürüterek geliyoruz ya, kırmızıyı bağladıktan sonra burası üç katlı oluyor. üç kat olduğu için şunu yapmamız, modeli yapmamız daha kolay oluyor ve daha sağlam duruyor. Yani böyle daha bir kalıp gibi bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak eğer çok daha rahat yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Kırmızıya da çok yakıştırdığım bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız kaydedin hanımlar. Sonradan ulaşması daha kolay olur. Buralar şöyle yakından göstereyim. Ön tarafı. Yani iğne oyasını yaptığımız yönümüz burasıydı. Burası da yazmamın diğer tarafından görüntüsü.
Burası da gene aynı. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz aslında. Yazmanın içerisinde duruşunu da şöyle göstereyim. Benim bu yazmam biraz mat. Parlak bir yazma değil. Dediğim gibi pamuklu olduğu için. Ama yazmanın içerisinde de çok güzel görünüyor. Ee, şurada pembe gibi çıkıyor kamerada ama yani kırmızı bu renk. Çok kırmızı, koyu kırmızı bir rengim var. Buradaki de koyu kırmızı. Ama yazmam neden bilmiyorum. Kamerada birazcık böyle sanki rengi pembeye kayıyormuş gibi çıkıyor ama aslında kırmızı. Bu şekilde hanımlar. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım yüz elli T L civarında yapabilirdim. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım. Ve e, sıklığı da bu şekilde çok güzel. Hani bunu, bu modeli biraz daha eğer açarsak güzel durmayabilir. Bu şekilde zaten yapımı zor bir model değil. Çok da güzel ilerliyor. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.